Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar Clash Royale Crown Championship'in desteğiyle oynayacağız. Bildiğiniz gibi Clash Royale Crown Championship Supercell'in gerçekleştirmiş olduğu bir Clash Royale e-spor organizasyonu diyebiliriz. Dünya genelindeki oyuncuları birbiriyle karşılaştırıyor. Biz de Avrupa aşamasında Türkiye olaraktan oraya dahil oluyoruz ve oradaki son artık düzlüğe girilirken finalleri sunuyoruz arkadaşlar. Biz Türk YouTuber olaraktan Ömer abi, Erkan abi ve ben. Onlar asıl sunucu, ben de konuk sunucu olaraktan gidiyorum arkadaşlar. Hafta sonu pazar günü saat 6'da Clash Royale resmi sayfasında yanındayız. Yayındayız daha doğrusu. Oraya gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi oraya bekliyorum. Fakat bugün konumuz duyuru değil. Konumuz Clash Royale'deki o etkinlikteki desteler. Bildiğiniz gibi 5 deste var. Bu desteği oynadılar. Bununla oynadılar geçen hafta çok fazla bir şekilde. Bu desteğiyle oynuyorlar. 3 silahşörle çok oynuyorlar. Bu destede yine popüler desteler arasında. Bu da geçen haftanın popüler destesiydi. Yani bu geçen haftanın MVP'siydi. Bu sürekli oynanan bir deste. 3 silahşör zaten biliyorsunuz. Bu da 2 hafta önceki galiba popüler desteydi. Bunu da vallahi hatırlamıyorum. Başlardaydı galiba. Bu destelerle normal savaş atacağız arkadaşlar. Bakalım Clash Royale Crown Championship'in deki desteler. Çünkü oradaki oyuncular gerçekten üst düzey oyuncular oldukları için kendi destelerini optimize ederekten oynamışlar. Bu arada arkadaşlar arka plandaki dolap falan sildim ve arka plan olaraktan çok güzel bir şey ayarladım. Onu da inşallah sizlere sunmaya çalışacağım. Yakın zamanda biliyorsunuz bu aralar birazcık yoğunum. Git gel git gel git gel çok yapıyorum. Abicim ne yapıyorsun ya? O yüzden tam böyle bir sakinleyemedim. Kendime yeni geldim arkadaşlar. Daha dün İstanbul'dan geldim. Ertesi gün bir daha gideceğim geri. Bu işte etkinlikler için. Adam geldi. Tırrek gibi vurdu. Neyse tamam, bunu anladık biz. İyi tamam. Tombur atacağız, bunu atacağız, öyle çekeceğiz, böyle yapacağız falan filan derken halledeceğiz, tamam. Yani arkadaşlar pazar günleri saat 6'da dediğim gibi etkinlik Clash Royale'in resmi sayfasında oluyor. Oraya gelirseniz de bizi desteklemiş olursanız birlikte yayın izlemiş oluruz. Arkadaşlar esprisi bu. Oranın açıkçası orada olduğumuz için sizi de oraya davet ediyoruz. Biz dedik ki lan madem bu kadar adamlar oynuyor, tamam mı? Madem oynuyorlar. Onlar oynarken bakalım destelerine. Güzel desteler çıkartıyorlar. Biz de bu destelerle oynayalım. Mantıklı mı? Çok mantıklı. Bana gerçekten çok mantıklı geldi bu söylediğim şey. Abi şu zehiri atmayın şu cellata ya. Tamam. Büyücü içeri gir lan. Elit atacak, elit.
Elite Barbar değil de normal şey attı. Tamam. Gel kardeş. Sen hayırdır. Na, mam. Oğlum hepsini öldürme ya. Hepsini öldürdüm be. Ayıp değil midir bu yaptığın? Tamam. Elit atacak büyük ihtimal. Bir yerden bir yere spamlayacak bir ara. <clears throat> Oo. Tamam, sakiniz. Tamam, güzel. Bir daha döndü Cello. Ama Cello'yu bu sefer Oo, Cello baba çalışıyor. Bir tane daha at Cello. Cello adamdır. Cello reistir. Allah sana kasırga. Birinci maçı tokatladık. Sıralama maç oynuyoruz bu arada. Bu desteği turnuva desteğiyle bu turnuva desteğini alıyoruz ve sıralama maç oynuyoruz arkadaşlar. Turnuva standartlarında bu desteği de tabii ki de deneyebilirsiniz. İkinci desteğimiz bu Pekkalı desteği arkadaşlar. Pekkalı koçbaşılı deste. Ya bu desteği de çok merak ediyorum. Bir kere kullanmış mıydım? Yok, bana karşı kullanmıştı. Sanırsam hatırlamıyorum. Videolarda kullandım mı? Da. Ne oluyor oğlum? Sanki 5000 kupadayız da. Videolarda kullandım mı hatırlamıyorum ama gerçekten en çok merak ettiğim destelerin başında geliyor arkadaşlar. Pekkalı deste. Pekka tabii ki golem savunması yönünden çok ciddi bir kart. Belki de bunun için düşünmüşlerdir diye ben bir tahminde bulunuyorum şahsen. Bakalım kayıtlar. Oğlum ne oluyor ya? Denemek istiyorum arkadaşlar. Bedavaya denemesi bedava. Vur oraya oğlum. Ya ilginç. Bu desteler neden türedi? Adamsın be. Dart Goblin'e bak ya. Adam geliyor ta şuradan şuraya vuruyor ya. Canımsın Dart Goblin. Tamam. Onu kırdık. Abi yalnız şu an bayağı kötü oldu be. Yo yo, iyi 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 iyi. Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Ne yapıyoruz? Fütursuzca bakmadan koç başını gönderiyoruz. Oğlum vursaydın ya. Ne oluyor? <laughs> Pekka atayım mı? <clears throat> Şimdi Dart Goblin'i buraya yerleştiriyoruz. Sol taraftan da çalışsın. Şimdi aga. Güldük eğlendik. Reisi çıkarma zamanı. Oğlum sağdan daha çok vurduk ya. Güldük eğlendik, reisi çıkarma zamanı. Boli. <laughs> Bunun acaba tomuru momuru var mı? At at at, sürüyor at. İskelet ordusunu at. Boom! Oğlum dur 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 lan oğlum nasıl öldün ya? Oo orada var ya Pekka hiç olur ha. Vallahi Pekka hiç olur. Madenciye 80'lik mi olduk lan? Abi desteğe bakar mısın? Vur lan oğlum, git vur git. Git vur git. Git vur kardeş. Vurdurmadı vallahi, adam vurdurmuyor. Hayır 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 hayır. Oo prensesi öldürdü adam. Adam gibi adam köşemizde bugün. Yanlayarak gidiyor. Tokyo Drift. Oğlum ya. Bu atıcı çok bozuyor işimizi. Bıçakla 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 at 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 oğlum at. Bittik. O yıldırımı atmayacaktık. Güzel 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 güzel. Oğlum vurma vurma vurma. Tamam güzel. Güzel çok güzel. İyiyiz, fena değiliz sanki. Lan oğlum. <laughs> Bir dakika. Tamam bu maçı kazanamadık ama ne demişler? Yenemiyorsan da yenilme. Abo Yasir sana yenilmedik. Bir dakika ne oldu? Tamam sıkıntı yok.
İkinci deste de bu şekildeydi arkadaşlar. Bu rakip de çok çerçöp olmasına rağmen ezilmedik. Çünkü alan hasarlıktan gerçekten iyi durumda. Şu iki kart bizi kurtarıyor ve Dart Goblin'i oradaki prensesi alaraktan aslında fark ettiyseniz bu maçın sonuna doğru bir prenses hata vardı. Onu alaraktan da bizim işimizi çok kolaylaştırdı. Bir de şu desteği, ben bu desteği oynamıştım ya. Bu desteği oynamıştım ama bu desteği yine oynayacağım. Yani çünkü turnuvanın geçen haftanın favori desteği. Geçen ve o geçen hafta değil de ondan önceki haftanın çok favori destelerinden bir tanesiydi. <clears throat> Geçen hafta Golem favoriydi. Golem'i de denedik. Rocketçımız şey misin sen yoksa? <clears throat> Şşş, dur bırak oğlum, rahat bırak. Öyle yok, öyle yok. Öyle yok kurban. Sol tarafa bakar mısın, ne kadar hasar verdiğime bakıyorsun değil mi kardeşim? Ayıkıyorsun yani. Ah be. O prensesi koruyamadık. Koruyamadım anne. Dur bir dakika, bu birazcık vursun. Birazcık vursun. Birazcık vursun. Biraz ya birazcık vursun da abicim içim gitmiyor. Vurduramıyorum ya. Ya vurmak istemiyorum. Bak adam sinirlendi, prensese gönderdi. Haklı. Haklı. Oraya bir tane daha atak yapıp yeah, bir tane daha, bir tane daha, yeah, bir tane daha, bir tane daha, bir tane. Adam, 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 adam.
Yay.
Şşt, sakin koç. Sakin. Keep cool and play. <laughs> Bak şimdi. İskelet minyon sürüsü gelecek. Biliyorum abi. Hayırdır lan sen? Arkadaşlar fütursuzca roket attım. Affetmedim. Hiç yani bana mısın? Aa, öyle bir şey yok. Direkt bam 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 gönder. Ama bunun minyon sürüsü var. O bizi çok zorlayacak. Şunu bir atalım. Binici minyon sürüsü yapar mı sizce? Vur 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 vur. Helal. Hemen atmıyorum.
Let's go.
Vur bir prenses. Adam. Prenses adamdır. Ho ho. Ho ho. Oğlum prensesi öldürtmem öldürtmem. Tamam öyle atacaksın bak onlara. Aman tanrım, bir tane daha prenses. Bir tane daha prenses.
Gotcha.
<clears throat> Tamam. Roket at. Bu çok kötü oldu be.
Yuhuu, savunduk. Gel bakayım şuraya bir. Gel bakayım şuraya bir. <laughs> Adamı sinir ettik ya. Tamamdır. Çok güzel savunduk. Gerçekten bu savaşı çok iyi savunduk. Teşekkürler. İyi oyundu. Bravo. Bol şans ve ha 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 diyelim. Bu şekildeydi arkadaşlar. 3 tane Clash Royale Crown Championship'in etkinliğindeki desteğiyle oynadık. Zaten şu desteği biliyorsunuz, çok oynadım ve aşina olduğum bir desteğiydi. Şu desteğiyle oynadık. Madenci destesi bunlar dediğim gibi arkadaşlar büyük mücadele kullanabilirsiniz. Güzeldi. Onun dışında Pekka desteği kullandık. Kazanamadık ama Pekka desteğinin biraz üstüne gitseydik belki olabilirdi. Adamlar bu şekilde deste yapmışlar ve kazanmışlar. Bu hafta sonu dediğim gibi arkadaşlar canlı yayın var. Canlı yayından sonra da o haftanın destelerini de önümüzdeki hafta oynamayı ben düşünüyorum. Umarım güzel desteler de hafta sonu, yani aynı olmayan desteler olur da böyle farklı egzantrik değişik desteler olur da onları da oynarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz ve günlük yüklediğim videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.